Sen Neslihan'ın yanına geç.
Tamam. Ne oldu? Her şey yolunda değil mi?
Yolunda yolunda. Gel lan buraya.
Ne var kardeşim?
Nerede lan o hain?
Kim?
Gökhan nerede?
Bir gelişme var mı?
Var. İfşa oldun. Takibi aldırdın demek beni. Ama bir dahakine daha profesyonel adamlar seç. Bu aralar ortalarda görünmüyorsun. Hangi deliğe saklandın acaba?
Benimle görüşmek mi istedin?
Görüşme falan istemez. Tek derdim seni hak ettiğin yere gömmek. Yerin yedi kat altına.
Bunu Bay Monte'ye verdiğiniz belgelerle mi yapacaksın? Öyle mi sanıyorsun?
Hemen de almışsın haberi. Tek köstebek sen değilsin anlaşılan orada.
Biz bir görüşelim bence. Sen halden anlayan adamsın. Ne fedakarlıklara katlandığımı görmeni isterim.
Ne o? Görüşme yapıp iyi halden ceza indirimine mi gideceksin?
Ben cezamı çektim Ömer Atmaca. Şimdi sıra sende.
Neredesin lan? Söyle, uzatma bu işi.
Üçümüz bir görüşelim diyorum. Sen, ben, Neslihan.
Karıştırma lan Neslihan'ı.
O zaman hesabımız başka zamana kalır. Neslihansız olmaz.
Bana bak lan. Nerede bu adam biliyor musun? Yok. Vallahi bilmiyorum.